Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, artık göreve başlayacağınız yerler belli oldu. Güvenlik soruşturmasından sonra kararnameniz gelecek ve başlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, peki göreve başlarken hangi belgeler veya neler lazım? Biraz bunu konuşalım. Şimdi ilk önce şu anda yapmam gereken bir şey var mı hocam benim zorunlu olarak? Zorunlu olarak şu an yapmanız gereken bir şey yok arkadaşlar. Şu an beklenecek. Ancak yani ben ne tavsiye ederim? Şu an ne yapabilirsiniz? Şu an müdürünüzü arayabilirsiniz arkadaşlar. Arayabilirsiniz değil. Yani benim şiddetli tavsiyem aramanız yönünde. Çünkü niye? Tanışın arkadaşlar. Bir hani iletişim kurun. Hocam ben sizin okulunuza atandım. Merhabalar. İşte ismim Ahmet Ayaz. İşte hani Zümre Başkanı'yla da bir tanışmak isterim. Zümre Başkanınızla tanışırsınız. Hem seneye kaç saat dersiniz olduğunu öğrenirsiniz. İşte norm fazlası durumu veya norm durumu var mı? Bunları söylerler size ki bana bu aralar yazan arkadaşlarımız bayağı var bu anlamda. Hocam aradım, işte norm fazlasınız diyorlar. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, ben size bu atama döneminden önce söyledim yani. Hani işte norm fazlası olabilirsiniz, mutlaka arayın diye. Özellikle bir şiddetli atama ihtimaliniz olan yerler. Dolayısıyla bu durumda olan arkadaşlar var. Bunlar da Eylül'den sonra tercih yapıp başka görev yerlerine gidecekler. Şu an okulu arayıp tanışmak dolayısıyla fayda sağlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki hocam hangi belgeleri hazırlamalıyız bu süreçte? İlk önce teker teker sayacağım ve söyleyeceğim arkadaşlar, yorumlayacağım. Sorularınız vardı, onları da söyleyeceğim. Birincisi mezuniyet belgesi. Mezuniyet belgesi veya atama diplomanız veya E-Devlet'ten alınan mezuniyet belgesi, bunların hepsi geçerli sayılıyor. İlknur hocam sen ne götürmüştün?
Ben direkt diplomamı götürdüm.
Ben önce mezuniyet belgemi verdim. Ondan sonra diplomayı götürmüştüm. Tekrardan istemiştiler.
Aa ben gideceğim, atanacağım, atanırım falan diye gittim Manisa'ya aldım diplomamı. Dedim yastığımın altında dursun da ne olur ne olmaz.
Eyvah. Eyvah. Formasyon varsa eğer, mesela FEF mezunuysanız formasyonunuz vardır. Bu da gerekiyor. İlknur hocam senin var mıydı?
<laughs> Benim var formasyon belgem.
Evet, ben eğitim mezunu olduğum için benim formasyon yok. O yüzden <laughs> ben götürmedim. 6 adet vesikalık fotoğraf. İlknur hocam vesikalık <laughs> fotoğrafın var mı?
<laughs>
Evet var. Bu kolay zaten arkadaşlar. Her yerden çektirebilirsiniz. Biyometrik olmasına gerek yok şu anlık. Mal bildirim formu. Mal bildirim formunu arkadaşlar.
Oradan veriyorlardı bize.
Aynen fotokopi gibi bir şey bu. Hocam ne bu mal bildirim formu diyorsunuzdur şimdi yeni atanan arkadaşlarımız. Bilgisiniz olmayabilir bu konuda. Yani bir tane fotokopi arkadaşlar. İnternette falan da örnekleri var ama şu an hazırlamanıza gerek yok. İşte neyiniz varsa ama hani maaşın 5 katından fazla olacak. Yani dolayısıyla 60 bin liradan fazla değerde olan takriben yani şeyler 60-70 binden fazla olan.
Evet.
Yani işte evim var, işte arabam var, neyse borçlarım var sadece hocam diyorlar genelde. <laughs> Artık neyiniz varsa arkadaşlar.
Ben doldururken bir tek KYK borcum var diye yazmıştım.
Bu dünyada bir ben ve bir ceketim.
<laughs> Başka hiçbir şeyim yok.
Valla benim ilk mal bildirimimde hiçbir şey yoktu herhalde. <laughs> Ne borç ne harç, öyle <laughs> tek ben.
<laughs> Sıfırdan hayata sıfırdan başlıyorum.
Aynen. Bir başka maddemiz elektronik başvuru formu. İlknur Hocam, nedir bu elektronik başvuru formu?
<laughs> Elektronik başvuru formunu işte mülakatlara başvururken ön başvuru formu.
Ön başvuru hani yaptık ya arkadaşlar. Mülakat yeri seçtik, işte branşımızı seçtik vesaire vesaire, internetten yaptık. İşte onu indirmiştik ya bilgisayarımıza. Hani ben size kaybetmeyin, hemen çıktısını alın, dosyaya koyun demiştim hani. İşte o belgeyi hazırlayın, o da gerekiyor. Ha ben hocam bunu gene de kaybettim diyorsanız bunu hani o ön başvuru onaylatmak için seçtiğiniz ilçe milli eğitim var ya, oradan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Sağlık durumu yönünden öğretmenlik yapmasına engel bir durum olmadığına dair tam teşekküllü bir hastaneden sağlık kurulu raporu.
Evet, bunu artık almaya başlayabilirsiniz.
Bununla alakalı sadece buna dair bir videoda yaptık zaten yakın zamanda, bu atamalardan önceydi.
Hı hı.
Artık alabilirsiniz arkadaşlar. Ya şöyle,
Kesinleşti de. Ben bu zamana kadar olsa almazdım. Hani gittiğim okul bir kesinleşsin, nereye gideceğim falan diye.
Ya bir de olmazsa falan diye.
Ama artık hani bir de olmazsa ya 41'den kesin gelecek ama olsun. Hani ben onu görmem lazım. Ama bu saatten sonra alırdım ben artık gidiyorum diye.
Ya bir de ilçe milli eğitimlerde arkadaşlar taze taze olsun istiyorlar. <laughs> O yüzden hani bu saatten sonra alınabilir.
<laughs>
MHRS'den Sağlık Kurulu diye bir seçenek var. Oraya tıklayıp oradan randevu alacaksınız. O şekilde gidip alabilirsiniz hastanelerden. Veya bazı hastanelerde direkt olarak gidip de alınabiliyor. Belli bir ücreti var. Buna dair detayları ilgili videomuzdan bakarsınız arkadaşlar.
Yani bu atamalar olmadan önce hiç böyle bir bölümün olduğundan bile haberim yok.
Benim de haberim yoktu. Ama şey vardı ya veya normal başka işlere girişte de bu sağlık kurulu var. Ya da başka şeylerde. Mesela hani engelli raporu falan var ya.
Aile hekimleri veriyordu onu ama diğerlerini nasıl işte ben onu bilmiyordum yani hani öyle bir şey olduğunu.
Benim de mesela okulda bir arkadaşım babasını mesela engelli raporu alıyorlar da ondan biliyorum.
Hmm.
Neyse işte böyle şeyler var. Tereddüt oluşan kişiler, yani mesela arkadaşlarım soruyorlar, hocam işte görmemde problem var, ayağımda problem var, işte başka yerlerimde problem var. Bu arkadaşlar için İl Milli Eğitim'den görüş alınacak. İl Milli Eğitim'de işin içinden çıkamazsa Personel Genel Müdürlüğü'nden, Milli Eğitim'den görüş alacak arkadaşlar. Ama hani siz yani inşallah hani çok fazla bir problem çıkacağını düşünmüyorum.
Bir sorun olmaz yani.
Zaten hani dediğim gibi çok tereddütte kalırlarsa bakanlıktan görüş alırlar.
Adli sicil kaydı. Bunu zaten biliyorsunuz artık E-Devlet'ten çıkıyor. Bu zaten basit bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Peki hocam ben dediğim gibi hadi bakalım İlknur hocam sorular başlıyor.
Hı.
Sağlık kurulu raporunu şimdiden alayım mı?
Alın artık.
Evet, alın arkadaşlar artık. Hocam başka bir şey isterler mi okulda?
Yani bizden bir sarı dosya istemişlerdi.
Evet. Tam onu söyleyecektim ben de. Aferin İlknur hocam. İşte yakaladığın noktayı bak. Hiç düşmüyor, gördünüz mü? Sağlık kurulu raporundan sonra sarı dosya <laughs> arkadaşlar. <laughs> Okula gitmeden önce müdürünüzü arayın. Müdürünüz o zaman söyleyecektir size. Sarı dosya, özlük dosyası.
Evet.
Tabii zor bir şey değil. Gittiğiniz yerde de bunu bulabilirsiniz. Yani şu anda almanıza gerek yok. Gitmeden önce ya alırsınız ya da gittiğiniz yerde alırsınız.
Biz de okuldan istemediler de sanki ilçeden istediler diye hatırlıyorum. Çünkü ilçe milli eğitimin karşısında bir tane kırtasiye vardı.
Bir yerden isterler işte yani.
Oradan almıştım o sarı dosyayı.
Hı hı. Yok, bizde okuldan istediler ya. Neyse yani bir yerden isterler.
Ben bilmiyorum. Belki yanlış hatırlıyor da olabilirim tabii. Kaç yıl geçti. Bir yaşlandım.
Sonra bir de hesap açmanızı isteyecekler arkadaşlar. O atandığınız ilçede. Gidip orada hesabınızı açacaksınız. Maaşlar eklersler.
Evet. Bu en güzel kısmı aslında. <laughs>
En güzel zorlukları. Evet, biz de Muş'ta gittik. Şeyde orada bankadan açmıştık da kaldığım evin sahibi bizi yönlendirmişti. Akrabası vardı orada. O bize hemen açmıştı hesabı. <laughs> Devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ataması iptal edilenler. Peki İlknur Hocam, şu anda ben göreve başlayacağım yer belli oldu ama gitmek istemiyorum. O zaman ne olur?
Yani önümüzdeki KPSS'ye giremezsiniz. Yani girseniz de etkili olmaz.
Hı hı. Önümüzdeki KPSS'ye giremezsiniz ne ya sen de? <laughs> Hayır. Bir yıl başvuru yapamazsınız.
Yani atama.
Yoksa önümüzdeki KPSS'ye girebilirsiniz tabii ki İlknur Hocam.
Yani onu kullanamazsınız anlamında söyleyecektim yani.
Heh. Ya o da belli olmaz. Uzun sonraki süreçlerde kullanılabilir belki.
Hmm.
Ama önümüzdeki bir yıl atamaya başvuru yapamazsın.
Yani bir sene boyunca atamaya başvuru yapamıyorlar.
Evet. Neyse bu karışıklıkları da giderdikten sonra
Doğru cümle buydu. <laughs> Kafalar karıştı.
farklı bir ile atandıysanız 15 gün başlama süreciniz var arkadaşlar. 2 ayda mücbir sebebiniz varsa bunu da uzatabilirsiniz. Yani ayağımı kırdım hocam, kafamı kırdım hocam, işte ne bileyim yani bunun gibi şeylerden 2 ay uzatılabiliyor. Askerdeyseniz de askerlik bitene kadar atamanız sizi bekliyor arkadaşlar. Mal bildirim formu dediğimiz gibi hani borçlar, harçlar, fonlar, evler, arabalar vesaire vesaire bunlardan ibaret.
Yatınız, katınız falan varsa.
Hepsini yazıyorsunuz. Hocam peki çalışıyorum İlknur hocam. İşten hemen çıkmalı mıyım? Ücretli öğretmenim ben.
Cevap versene İlknur Hocam.
Yani bence çıkmanıza gerek yok.
Yani sen de çıkmamıştın değil mi?
Yok, ben öğrendiğim gibi gittim ben.
Tamam <laughs> işte.
<laughs>
Yani ben de arkadaşlar.
Ama bizde böyle bir şey yoktu yani. Hani Eylül'ü bekle, şunu bekle, bunu bekle gibi bir şey yok.
Onu da işte şu anda da gerek yok. Şu anda başlamıyorlar ki işe zaten.
Neyse.
Eylül'de başlayacaksınız arkadaşlar işe.
Hı hı.
İşe başlarken tabii ki çıkmış olun. Yani başka bir işte çalışırken yeni işe giremezsiniz yani.
Hayır, o zamana kadar tercih sizin.
Yani bana göre hani ya şöyle tavsiyem Eylül ayına kadar çalışmaya devam edebilirsiniz istiyorsanız eğer. Benim özel olarak tavsiyem tatilinizi yapın. Zaten gideceksiniz. Uzak diyarlarda çalışacaksınız. O yüzden şu anda dinlenmekte fayda var diye düşünüyorum.
Fayda.
Ben de KPSS'ye çalıştığım süreçte üniversitelere başvuruyordum da akademisyenlik için. Bir tanesi bizi işe almış meğerse. Hani kabul edilmiştik ama ben işe başladıklarını bilmiyordum. Yani başlangıcı yapmışlar, sonra izne çıkartmışlar bizi meğerse. Bir gittim Muş'a başlamaya. Dediler ki sen çalışıyorsun. Dedim nerede çalışıyorum, ben KPSS'ye çalıştım.
<laughs> Evde oturun.
Dediler sen İstanbul'da çalışıyorsun. <laughs> Üniversitede öğretim üyesisin. <laughs> Öyle ondan sonra aradım, çıkışımı verdiler İstanbul'dan. Ondan sonra Muş'a göreve başlamıştım. Yani böyle son anda bile çıktığınız zaman ben birebir yaşadım. İşinizi hallediyorlar ama son anda bırakmanızı tavsiye etmem yani.
Evet.
Yani size Eylül geldiği zaman artık yavaş yavaş çıkışınızı yaparsınız. Evet, durum böyle. Evet İlknur Hocam, var mı ekleyeceğim bir şeyler?
Şu anda yok.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Tekrardan hayırlı olsun. Güzel görev yılları diliyorum hepinize. Paylaştınız bizimle mutluluğunuzu. Biz de çok mutlu olduk her gelen mesajla. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.